Selam dostlar, ben GameParodi, nasılsınız? Belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Arkadaşlar bu oltamızı 100K'ya Sandres'ten alabiliyoruz. İsmi Rhodes, tanesi 100K değerinde. Madenden biliyorsunuz solucan atıyor. Bu solucanları ben atmıyorum. Ara ara biriktiriyorum. 3800 tane var. Eğer ihtiyacınız olursa X-Flash'tır, War Flash'tır, bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Solucan istiyor, unutmayın. Zaten madenden geliyor çünkü bu diğer oltaları hani solucan istemeyen, sürekli RP'si gelmeyen oltayı X Premium veriyor biliyorsunuz. Ona gerek duymadan Sandres'ten 100K'ya bunu alıp solucanlarla beraber bunları tutabilirsiniz ve kenara atabilirsiniz. İleride nasıl olsa ihtiyacınız olacak. Var Premium çeken arkadaşlarımız olacak. Yançar kasmak isteyen arkadaşlarımız olacak. X-Flash lazım olacak. Bu da böyle bir anekdot olarak kalsın. Video başında da bu bilgilendirmeyi vermek istedim. Güzel bir video hazırladım sizlere. Hadi hemen videomuza geçelim. 7-8 saattir madendeyim arkadaşlar. Yordu biraz artık çünkü işlerim vardı. İşlerim varken de aynı zamanda TS'dir, küçülme kekidir, Monster Stone'dur, işte onları kastım. Güzel de kastım bu arada. 3, 6, 7. Şu 8. 2 de burada var. 10 tane Monster Stone'umuz var. Yine güne Monster Stone'larla başlayalım. Bakalım bugün şansımız yaver gidecek mi? İlk MS'mize girdik arkadaşlar. Hop. Bu boş. İkinciye girelim hadi. Takipçimiz Cem Kara demiş ki evet geldik totem 3. sayfa 15. madde MS'den nasıl old roll alınır? MS girmenden önce taktığın yüzün bir tanesini çıkarır ve MS'de bu şekilde son boss'u kesersen old roll alabilirsin demiş. Dinledim yani en başından beri bunsuzum arkadaşım, çıkardım. Bakalım totemin tutacak mı? Tutmazsa bir daha yapmayacağım ama. Tutarsa bir teşekkür hak ettin demektir. Ama özellikle old roll gelmesi lazım. Gold ring attı. Hani bir ring attığı doğru olabilir mi acaba? Hani ringi çıkartınca ring. O zaman pendantı çıkartalım, agility alalım. <laughs> Olmaz mı? Neyse ilk drop'umuz hayırlı olsun. Üçüncüsü de ölmek üzere. Bir rol var artık hadi be. Bir rol ver artık bize. Yeter ama ya. Devam. Dördüncü MS. Güldür yüzümüzü be. Somurtturdu. Neyse 5'e girelim. Beşincideyiz. Hadi lan. At bir şey. Ver bir şey. Ah be, bugün mezarda şansımız yok herhalde. Olsun, sağlık olsun. Hadi gari. Hadi gari. Hey be, verdi bir şey sonunda. Paraydan bir şey değil. Old White Silver Ring olsun. Hani hiçbir şey atmamasından iyidir dostlar. Devam edelim. Sen o rolü vereceğim bize ya. Hani senin şöyle bir rollü roklu kutun vardı derken Elfring geldi. Güzel. Elfring para ediyor. En son 15 M'e yakın 14-15 M arası bir şey satmıştık. Güzel, harika, devam.
Hadi bakalım. Attım zarı. Düşeş mi gelecek? Düşeş geldi. Vallahi düşeş geldi. Çok güzel oldu Elfbelt. Mükemmel. En son 18-19 M arasına satmıştık. Güzel bir değeri var itemin. Harika. Sonradan açıldı, fark ettiniz mi? Güzel, mutlu etti bizi. İki tane kaldı. Bu bir. Bundan sonra bir tane var. Alacağımızı aldık zaten ama tabii fazlasını neden istemeyelim maalesef. Sonuncuya girelim. Son artık bitirdik. Hadi. Haydi oğlum be. Ah be, bu da boş. Neyse, Monster Stone'ların sonuna geldik. Bir kaos girmek istedim. Bakalım kaosta neler yaşıyoruz. Nasıl kill alıyoruz? Mavi kutu alabiliyor muyuz onu göstermek istedim. Şansımız yavra giderse güzel kaseler atarsak mavi kutu alabiliriz. Güzel, devam. Sen bendesin. Hadi öl. Çok güzel. Bak ölüyken bile adam kestim. Şunu atalım, aradan bir kıtlanır mı? Evet. Güzel. Sen de bendesin. Ya hep canı fuller denk geliyor arkadaş. Bir dur ya. Tamam, seni keseceğim. Gitti. Sana bir ayak kırma. Bak vurduğuna bak, 10.000. Arkadaş. Şuraya bir alan gelir. Güzel. Bir kişi düştü. Sen bendesin. Şunu salladık ortaya. Önüne geçti gene biri. Güzel ama yine killimizi aldık. 10 kill yaptık. Devam. Onu alırım diye düşündüm de. Bunu aldık. Şunu da alırım. Şuna bir zehir atalım da. Onu da aldık. Bu bizde kalır mı? Güzel kas attı adama. O bende. Şöyle. Ah be, son vuruş yapayım dedim, orada yapamadım. Şuraya bir alan. Güzel bir kişiyi aldık. Ay. Kaç tane 2000 yedim ben orada. R'yle aldık, gördünüz mü? Baksanıza ben daha oraya girmemişim. Adamlar beni tutuyor vuruyor.
Çok güzel. Seni de aldık. Uuu, sayfa attım. Onu da aldım. Çok kill aldık. Güzel oldu. Şimdi yukarı çıktık bak tek seferde. Çok gerideydik çünkü. Güzel oldu. Şunu attık. Onu da aldık. Seni de aldık. Elim alıştı. Geç alıştık biraz ama olsun, alıştık. Onu aldık. Çok kötü killing bilet yedik ya. O killing biletler bitiriyor bizi. Onlar olmasa zaten çok geri kalmayacağız. Hani birinci olmasak da ilk dörtte oluruz en azından. Şöyle bir atalım. Bir tane geldi. Ay olmaz. Şunu alırız bak bununla. Evet. Nasıl bizde değil ya? Gördünüz mü olayı? Şunu attım sana. Onun işte bende kalması gerekiyordu. Bazı yerler gerçekten şaka gibi adamlarda kalıyor ya. <laughs> İyi bari bunu alabildim. Nasıl 17.yim ya? Şuraya attık onu. Sana vurabilir miyim? Vuramam. Tamam.
Güzel. Seni de aldım. İmkansız değil dedik, hadi. Şu birden beni seçip vurmasanız, azıcık bana bir 10 saniye verseniz. 10 saniyecik istiyorum. 44 olduk bile. Adam 52 yaptı bile ya. Bu dördüncü ne yapıyor? Bir sakin ol be kardeşim be. Bize de şans ver. Hop. Aldık onu. Şunu aldık. Güzel. 3 kill birden aldık. 48-53. Çok bir fark yok aslında. Alırız da. Onu da aldık. Ah be. Bir salın beni artık be. Salın be. Son 1,5 dakika. 50'ye 55. 55. 5 kill lazım acil. Acil 5 kill lazım. Şuna bir zehir. Ortaya bir böyle Nova. Bir kill değil ya. Fazlasını istiyoruz ama. Onu da aldık. Şunu da aldık. Yapma be. Azıcık kaldı. Azıcık kaldı. 53, 55, 53, 55. Son bir dakika. Bir Nova daha dolar. O Nova ile 1-2 kill alırsak mavi alırız. Yoksa yeşil garanti zaten. Şimdi şuradan bir zehir attık mı? Şu adamı alamadık. VS tamam. Sen de öleceksin ama zehrime. Evet. 30 saniye. Şu alan çok önemli. Kimse yok ama. 20 saniye. 59 3 kill. Çıkar mı? Neden olmasın? Neden olmasın? Şuna bir zehir. Zehire vurduğuma değil, başkasına vuracağım. 1 2. Yapma be, yapma ya. Bir tane daha kill alsaydım. Vallahi oluyordu. Vallahi oluyordu ya. Öf ya, yapma be. Çok güzel gitti. Neyse.
Olsun. Yeşil kutu aldık Kaos'tan. Bir sayıyla mı iki sayıyla mı hatırlamıyorum tam, öyle bir şey kaçtı mavi kutu. Yeşil kutumuzu da kıralım dedim. Bu arada Insidex kardeşim, iyi farmlar, videoda sana selamlar demiş. Buradan da sana selam gönderelim. Çok fazla selam yolluyorsunuz, farkındayım arkadaşlar. Her zaman videoda olamıyorum ne yazık ki. Selam yollayan herkese buradan selam olsun. Şöyle hemen seriden kıralım. Shell aldık, olsun. Ne yapalım, en azından şansımızı denedik. Aha şu yaratıklar unique tak atıyor arkadaşlar. İşte Iron Neck'tir, Iron Belt'tir, Roll'dur, Rock'tur. Çok güzel unique takılar atıyor. Bunları biraz dönelim ya, olmadı. Bak boş. Kimse dönmüyor sanırım. Biraz takılalım burada, belki drop alırız. Atros'tan Monster Stone aldık arkadaşlar. <laughs> Atros kestik, MS attı ya. Bus bekliyordum filan ama. Neyse, MS de iyidir. Bu aralar her şey bize MS atmak için hevesli, farkındasınızdır. Güzel takılalım azıcık bolda ya. Atros'tan aldığımız Monster Stone'a girdik arkadaşlar. Monster Stone'dan da Monster Stone aldık bu sefer. Gördüğünüz gibi yani sürekli bir Monster Stone sokuyor oyun bizi. Çözemedim yani. Neyse keselim bari. Hadi bakalım boss. Güldür yüzümüzü. Hop. Vallahi Old STR'nek geldi. Arkadaşlar şimdi biz Atros'tan Old STR'nek mi aldık? Resmen Atros'tan <laughs> Old STR'nek aldık. Enteresan, bugün hep Monster Stone giriyoruz ama besliyor da güzel yani. Bir de buna girelim bakalım. O ne olacak? Öbür MS'ye de girdim arkadaşlar. Monster Stone'dan aldığımız Monster Stone vardı ya. Drop atmadı boss ne yazık ki. Video alamadım. Bir problem yaşadım. Video programı ile ilgili ara ara problemler yaşayabiliyorum. Ama yine de göstermek istedim. Devam edelim videomuza. Bu yaratıklar bu satıyordu hatırladığım kadarıyla. Deneyelim bakalım bu alabilecek miyiz ya? Biz çok fazla bus alamıyoruz yaratıklardan. Saatimiz şu an 2:18. Biraz keselim bakalım, belki bus bir şeyler gelir. Vallahi bus geldi. Ne kadar oldu? 2:43 olmuş. Bayağı da kesmişiz yani. Güzel. Busumuz geldi. Biraz daha devam edelim. Alır mıyız bilmiyorum. Belki alırız. Vallahi bir bus daha aldık arkadaşlar. Alın size alternatif slot. Daha bak bir saat olmadı. Daha 10 dakikası var. Alternatif slot istiyordunuz ha. 2 tane bus. Hatta şundan da 5 tane attı. Güzel. Tam 1 saat oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3:18 saatimiz. 2 tane busumuz var. 5 tane de upgrade scroll'umuz var. Çok basıldık bu arada. Asaslar çok geliyor buraya. Keser miyim, daha devam eder miyim bilmiyorum. Ama alternatif bir slot işte, kasabilirsiniz yani. Bu satıyor. Yanında ezik buslardan da atıyor. Upgrade yapmalık düşünürseniz eğer. Devam edelim videomuza. Bir bus daha geldi. 18, 10 dakika oldu. 18 geçeden devam ettik arkadaşlar. Üçüncü bus geldi. 2 saate tamamlayacağız burayı. Güzel gidiyoruz. Güzel bus kasıyoruz. Devam.
Bir bus daha geldi arkadaşlar. Dakikamız tam 11 geçiyor. 7 dakikamız daha var. Bus'u 4'ledik. 2 saatte en kötü 4 bus. Güzel. Tam 2 saati doldurduk arkadaşlar. Hatta 19 geçiyor. 1 dakika geçmiş bile. Totalde 4 tane bus aldık. Yani saatlik ortalaması 2 bus. Bence güzel. Yani 4.5 M para yapıyor. Bir de 10 tane bundan var. 100k desem 1 M burada. Artı 2.5 M çöpten kasmışız. Bir de bunlar var. Daha çöpler var üzerimizde. Onları satacağız yani. Mükemmel bir slot bence. Yani slot yokluğunda güzel gider. Boss'lara geldik yine. Harpy Queen'deyiz arkadaşlar. Yine şansımızı deneyeceğiz tabii ki. Atmaz atmaz. Bizim gelmediğimiz zaman atar. O yüzden hep gelesim geliyor. Aa, buff'ım bitiyor. Hemen buff alayım karakterimizden. Şöyle. Adamlar birbirlerini falan minörlüyorlar. Bayağı bir az kişi var bu sefer. Şu arkadaş da takipçimizmiş. Bu arkadaşı da alabiliriz aslında partiye. Şöyle. O söyledi zaten Harpy Queen burada diye. Şöyle devam edelim biz. Hadi bir kutu alalım, bir de drop alalım üzerine. Çok güzel olur. Bizde değil ama drop da atmadı. Ve yine aynı yerde Troll King'e denk geldik arkadaşlar. Bunun kutusunu almıştık hatırlarsanız tam burada. Tekrar neden olmasın. Wolf atalım bir. Güzel eks aldık ama yine bizde değil. Bunları kesmeye devam ediyorum arkadaşlar. Maggie çamur atıyor ara ara. Yani bunlardan dediğim gibi unique item atma ihtimali var. Unique item derken yani taka atabiliyor şansımıza. Hadi bakalım, inşallah bugün şanslıyızdır. O bele kesiyoruz arkadaşlarla. Kutu bende kaldı. Komplet robe attı. Ah, bir Raptor atsaydı iyiydi be.
Evet canlar, gelelim fasulyenin faydalarına. Bugün neler yaptık? Bugün Monster Stone'da yine şanslıydık. Umarım nazar değmez. Yorumlarda çok belirtiyorsunuz biz drop alamıyoruz diye. İnşallah sizin daha çok droplarınız olur arkadaşlar. Old setlerine kaldık. Fiyatlarına baktım. 33M civarında. 33M yazdım çünkü 34M falan koymuşlar. Bize de 33M gelir. Old Elf Belt 19M, Old Elf Ring 10M, Old White Silver Ring ile Gold Ring vardı biliyorsunuz. 6'şer M yazdım onlara. Kumar oynamak isteyen arkadaşlar zaten çekiyor çok rahattan bunları. 7M'den falan satıyorlar. Ben 6M hesapladım. 4 tane bus arkadaşlar. 2M 250K'dan 9M para yapıyor. Totalde de nakitimiz Monster Stone'larla beraber, Bloodsheker Beast'le beraber 5M. Totalde 88M para kasmışız. Yine güzel bir gündü, keyifli bir gündü. Elimden geldiğince size alternatif slotlar göstermeye çalışıyorum. Denk geldikçe de buldukça fırsat bu fırsat deyip hemen göstereceğim. Merak etmeyin, bekletmeyeceğim. İşte ben burada kasayım, işte video atmayayım, buranın ekmeğini yiyeyim demeyeceğim. Şak diye hemen video gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu videomuzda farm olarak bu şekilde olsun. İlerleyen zamanlarda 2500 aboneyi görmek üzereyiz arkadaşlar. Yine bir çekilişimiz olacak. Yüksek ihtimalle bu hafta içerisinde çekilişimiz olur. Kanalımıza abone olmadıysan abone ol dostum. Çünkü çekiliş fırsatlarından yararlan. Bu sefer aklımdaki iki tane 400 cash çekmek olacak. Bakalım kime çıkacak. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Önümüzdeki videolardan bir tanesinde zaten duyurusunu yapacağım. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.